Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Abonemiz yükselsin arkadaşlar. Şu anki hedefimiz 200 abone. 200 aboneye ulaştıktan sonra 300 olacak. Öyle öyle gideceğiz. Hadi başlayalım.
Welcome to my school.
Bizim okulumuza hoş geldin diyor. Yeni öğrendim bunda. Bak bunu ayarlayamadık ya. Bir dakika. Çık şuradan.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
Bak şöyle iyi. Başla abi.
Me. Welcome to my schoolhouse.
Arkadaşlar başlayalım. Lan oğlum Baldi'de mi kasıyorsun? Sen ne biçim telefonsun? Senin ben... Oha yani ya.
Now it's time
3 artı 6 3 artı 6 9
correctly. Might get some. You got it.
1 Eksi 5 doğru hepsi.
Good one. Fantastic.
Ya ben az konuş ama ya. Uf.
You did great. Come here and get your prize.
Hadi hadi hadi.
Shiny quarter.
Bak. Bu zor olacak.
Problem one.
Allah'ım Baldi'nin parasını almadık ya. Baldi bize para verecekti.
Equals.
1.
You're doing fantastic.
Lan bu ne lan?
Problem
0 eksi 1.
Minus
1 ananı avradı. Oğlum 0 olacaktı ya. Tüh. Ya burada da sallıyorsunuz bir şeyler. Zaten doğru olmayacak arkadaşlar. Doğru yazsanız da doğru almıyor. Şimdi arkadaşlar yardıracağız. Bak abi ne var ne yok vallahi yardıracağız. Hadi abi koş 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 koş. Şuraya da girmeyeceğim. Şurada yavaşlatıyor adamı. Abi gelirsen var ya. Koşu işaretini bir basarım. Hepiniz gidersiniz. Arkadaşlar bunlar ikisi de geldi, bize cezalar verdiler. Ya bir çekilin bir ya. Lan benim yolum buradandı. Öf lan sen de bir çekil git ya. Koşmak olmaz. Biz koşarsak şu velet arkamızdan bir gelir var ya. Yardırır. Ama biz koşacağız.
No running in the hall.
Bak bak bak. Lan ben ne yaptım ya, sen bana ceza veriyorsun.
For you.
Ananı avradın vallahi Baldi geliyor. Baldi gelme. Kardeşim konuşabiliriz. Anan. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay.